Herkese merhabalar. Evet, Ali yok. Bugün bazı sorunlar nedeniyle o gün aramızda olmayacak. Bugün tek çekeceğim videoyu. Bugün Türkiye Milli A Milli takımımızın Gürcistan'a karşı oynadığı dünkü karşılaşmanın analizini yapacağız sizlerle. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet, ekranımız şu anda sizlerle. Açıyorum da maçı. Öncelikle gollerin dakikalarını vereyim. Zaten ekranda da gözüküyor. Üçüncü dakikada Mert Müldür'le öne geçtik. Golcü defansımız. Kerem Aktürkoğlu kırk bir ve elli ikinci dakikalarda skoru üç sıfıra taşıdı. Fakat altmış üçüncü dakikada Davitashvili'nin golü e, Gürcistanlıları harekete geçirdi. Ve doksan artı sekizde en azından buldular o golü. Daha önce gelseydi büyük ihtimalle bu maç üç üç bitebilirdi. Çünkü hem Alevi arkalarına aldılar, rüzgarı da arkalarına aldılar. Bu yüzden taraftarın da desteğini arkalarına aldıkları için çok yakın geçti maç. İkinci yarıda bu kadar zorlanacağımızı bence kimse tahmin etmiyordu. Bir önceki Euro iki bin yirmi dörtte de onlarla karşılaşmıştık. üç bir gibi bir skorla kazanmıştık. Dün oynandı maç. Dünya Kupası elemeleri bizim için çok değerli bir kupa. E grubundayız. İlk maçımızdı bu Gürcistan'la. Grubumuzda Bulgaristan ve İspanya da var Gürcistan'la biz dışında. En zorlanacağımız takım büyük ihtimalle İspanya olacaktır. Bunu zaten herkes tahmin ediyordur. Barış Alper yetmiş birinci dakikada kırmızıyı gördü. Şöyle istatistikleri de görebilirsiniz. Evet, şu anda burada da gösteriyor zaten puan durumunu. İspanya ilk maçında Bulgaristan'ı rahat bir şekilde yendi. Türkiye'miz Gürcistan'ı yine rahat değildi bu maç. Onu söyleyeyim. Fakat ilk yarıda çok rahat geçmiştik. İlk yarıda eğer ilk yarıdaki gibi oynasaydık çok rahat bir şekilde bu maça dörtlere beşlere bile götürebilirdik. Üstün oynadılar bu yüzden ikinci yarıdaki baskılarından dolayı. Burada istatistiklerde de bütün alanlarda sarı kart offside dışındaki bütün alanlarda bizden üstünler hatta. Ne, evet, hepsinde üstünler. Şöyle kadromuzu da göstereyim ben. Kısaca bir sayayım. Santrafor'da Kerem Aktürkoğlu, sol kanatta Kenan Yıldız, sağ kanatta Yunus Akgün, ofansif orta sahada Arda Güler. O, o ikili orta sahamızda Hakan Çalhanoğlu ve İsmail Yüksek oynadı. Sağ bekte Mert Müldür, golcü defansımız. Stoper ikilimiz Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı. Sol bekimiz Eren Elmalı.
Uğurcan Çakır da kalemizde olmuştu bu maç. Mert Günok oynamadı. Uzun zaman sonra da ilk on birde yerini almış oldu Uğurcan Çakır. Ki burada büyük ihtimalle Galatasaray'a transfer olması otuz altı milyon euroluk bir transfer transfer parası olduğu için onu, o da büyük ihtimalle Montella'dan da Montella o yüzden ilk on birde başlattı Uğurcan'ı veya Mert Günok'u dinlendirmek istedi. Dünya Kupası'na kalabileceğini düşündüğü için olabilir takımın. Bir tek bu kadroda olmaması gereken olduğunu düşündüğüm İsmail Yüksek var. Hem formsuz, çünkü Jose Mourinho zamandaki Jose Mourinho bir hafta önce gitti. Hatta bir hafta bile neredeyse olmadı. İsmail Yüksek hiç oynatılmadı neredeyse Jose Mourinho döneminde. Bu formsuzluğa rağmen Orkun Kökçü'yü kenara alıp, ki Beşiktaş'ta düzenli oynuyor. Antrenman eksiği yok. Maç eksiği bir maç sadece. O da Saint Pauli maçı yok. Shakhtar Donetsk maçıydı. Riske atılmamak için o yüzden Orkun tercih edilmemişti o maçta. Burada Orkun Kökçü oynamalıydı. Barış Alper artık formunu kaybetti. Galatasaray çünkü onu yedek başta yedekte tuttu ve oyuna da sokmadı. Son haftanın son iki maçın iki son iki haftadaki maçlarda. Bu yüzden formu da bitti. Neom'la anılıyordu. Büyük ha bitti bitecek derken Galatasaray satmayacağını açıkladı. Neom da şu anda Galatasaray'ın ilgilendiği Lookman'a gözünü dikti. Fenerbahçe'de hareketlenmeye çalışıyor. Oralara girmeyeceğim. Onlar başka videolarda konuşulabilecek konular. Kenan Yıldız bu maç pek beğendiğim oyunculardan değildi. Arda Güler yine iyi baskı yaptı. Ki o Real Madrid'de de inanılmaz bir sezona başladı. Xabi Alonso onu çok iyi değerlendiriyor. Bu yüzden de takdir ediyorum Xabi Alonso'yu. Dünkü maç tartışmasız bence en iyimiz Kerem Aktürkoğlu'ydu. Milli takımımız adına iki gol var. Birebir de olsa bile birebir de gol atmak bile penaltıda olduğu gibi bir sanattır. Bu gol nereden olursa olsun, tabii bomboş kaleyi saymıyorum, o ayrı. Bu gol nereden olursa olsun kalede bir kaleci varsa gol goldür. Tertemiz bir gol attı. İki tane gol attı. Tertemiz Kerem Aktürkoğlu. Şimdi şunlara da değinmemiz gerekiyor. Savunma hattımız inanılmaz formda. Abdülkerim Bardakçı ve Eren Elmalı zaten şu anda Galatasaray'ın vazgeçilmez stoperleri. Abdülkerim belki şu an Singo tarafından yeri te- bölgesi tehdit altında olabilir. Merih Demiral şu an iki bin yirmi dörtte olsa çok formda diyebilirdim fakat şu an çok formda olduğu söylenemez. Yine de iyi bir stoper. Mert Müldür kariyer zirvelerinden birini yaşıyor olabilir. Fenerbahçe'de de Feyenoord serisinde özellikle çok iyi oynamıştı. Uğurcan Çakır yıllardır Trabzon'un kalesini koruyor. Şimdi Galatasaray'a gelecek. Galatasaray yine iyi bir kaleci transferi yaptı. Fakat çok tuzlu bir miktar olduğunu tekrardan söylemem gerekiyor. Hakan Çalhanoğlu yine Galatasaray'ın Galatasaray'ın istediği bir oyunculardan. Gal Hakan Çalhanoğlu ama Galatasaray'a gelirse biraz form düşüklüğü yaşanabilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin ilk yarısında oynamayacak. Arda Güler en formda oyuncularımızdan. Kerem Aktürkoğlu da aynı şekilde. Yunus Akgün ısrarı var şu anda Montella'nın. Ki Montella benim pek beğendiğim bir teknik direktör değil. Onu söyleyeyim. Bana katılmayanlar olabilir fakat benim görüşüm böyle. Şöyle hemen Gürcistan'da kısa bir şekilde değinelim. Kvaratskhelia çok denedi pozisyonlarda fakat golü bulamadı. Davitashvili'yi beğendim. Koçoraşvili'yi beğendim aynı şekilde. İyi ortalar açtı içeriye Koçoraşvili. Mikautadze pek beğenmedim bu maç. Yine onu söylemem gerekiyor. Mamardashvili, Mikautadze gibi beğenmediğim oyunculardan hemen bunlardan bilgisini vermiş oldum sizlere. Ekran paylaşımını durdurdum. Kendinize iyi bakın diyelim. Yine eleme maçlarının maç önü analizleri gelecek. Dün atamadık maalesef işlerimizden dolayı. Haliyle gelecek bundan sonra. Kendinize iyi bakın diyelim. Takipte kalın. Hoşçakalın.